Mesela benim oğlum iyi bir okula gidiyor. Ondan sonra trigonometri görüyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra şey vardır, nedir onun adı? Alfa bölü sinüs alfa hep eşittir falan gibi bir şey vardır. Onu görmüşler. Kanıtını gösterdiler mi? Hayır. Ya böyle bir şey olamaz ki. Kanıtsız matematik olmaz ki.
Hı.
Matematik neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlama sanatı değildir ki. Matematik neyin neden doğru olduğunu anlama sanatıdır.
Hı.
Yani kanıtsız matematik absürt bir şeydir. Ya bana söyledikleri zaman ilk önce yani sapıtlar bunlar dedim. Yani şey gibi. Herkes böyle arka arkaya yürüyormuş gibi geldi bana. O kadar saçma geldi. Şimdi bugün alıştım tabii. Kanıt sadece olguları söylüyor. Ne demektir matematikte kanıt yapmamak? Sadece olgularla yetinmek. Edebiyat dersinde sözlük okumak gibi bir şey.
Hı.
Yani olmaz ki.
Sizin lise eğitiminizde siz kanıt yapıyor muydunuz?
Yapmamak mümkün değildi ki ya. Böyle bir soru kanıt yapmak. Tabii yapıyorduk yani.
Aha, aha.
Tabii yapıyorduk yani. Yani tabii ki.